谢谢阿里。现在我们请安卡拉大学中文系主任欧凯教授讲讲话。
Anabilim Dalımız kurucusu Sayın Profesör Doktor Bülent Hoca, Bülent Okay hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Ama biz Türkler karşımızdakinin sözü bitmeden cevap vermeye kalkarız. Bir bekle, bir dinle, önce bitirsin cümlesini, hayır sana cevap veririz. İşte biz bu insanlara, yani biz Türk insanlar, bize Çince öğreteceğiz.
Bekleyen bir millet bize gelmiş burada kültürlerini tanıtmaya çalışıyorlar. Biz bu millete, kültüre karşıyız. Çin kültürü Türk düşmanlığıdır. Tarihte de düşmanlık, bugün de düşmanız.
Veli, ters çevir.
Lütfen bakın, boşaltın, saygısızlık yapıyorsunuz. Sizin kadar biz de milliyetçiyiz. Burada bizi zor duruma düşüyorsunuz. Rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Ülkemize, ülkemize Doğu Türkistan'da öğrenci kardeşlerimizin buradaki her adımını izleyip rapor veren ajanlar işte bunlardır. Bu ajanlar Türk kızlarını zorla gelin evlerine çalıştırıyor. Burada Ramazan ayında Türklere zorla yemek yedirtildiğini anlatılmıyor. Burada internetin Doğu Türkistan'da yasak olduğu anlatılmıyor.
Bir saniye.
Köpeği kaybolan bir Çinli için tüm arama ekiplerini seferber olurken çocuğu kaybolan bir Türk kimsenin kıpırdamadığını anlatmıyorlar. Arkadaşlar bizler milli ve manevi değerleri korumak isteyen gençler olarak sizlerin bu salonu boşaltmasını rica ediyoruz.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Katil Türkistan'dan defol! Katil! Türkistan'dan defol! Katil! Türkistan'dan defol! Kanımız aksa da zafer İslam'ın! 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 Türkistan'dan defol! Türkistan'dan defol!
Zafere dek sürecek Türkistan davamız. Zafere dek sürecek Türkistan davamız. Zafere dek sürecek.
Murderer China! Murderer China! Murderer China!
Elini kolu çek.
Arkadaşlar devam.
Katil! Kızılçin! Türkistan'dan defol! Katil! Kızılçin! Türkistan'dan defol! Katil! Kızılçin! Türkistan'dan defol! Katil! Kızılçin! Türkistan'dan defol!
Yeter bu kadar.
Allahu Ekber! Düşman burada ne yapıyor? Allahu Ekber! Hocam düşman! Allahu Ekber! Orada duruyor. Bismillah! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber!
Artık çıkın mısınız ya? Bu nasıl bir güvenlik ya? Güvenlikten anlayışınız
Türkistan!
Tamam. Dünya, bir şey söyleyeceğim. Dünyada iki yüz tane devlet varsa bunun iki yüzünün de buraya bayrağını getirin asın ama Çin'in bayrağını asamazsınız.
Bravo.
iki yüzünün de buraya getirin bayrağını asın ama Çin'in bayrağını asamazsınız.
Ve bizim hiçbirimiz
Bunu hazmedemeyiz. Her şeyin, bütün devletlerin bayrağını
Sakin. Ali abi sakin.
Alından karadan Ulu Hakan'ı,
Tamamdır arkadaşlar. Ne tamamdır? Yani bayrağımız astı.
Şu Uygur'da Tanrı daha bir haç başlattı. Mermi mermi şarjör şarjör şeytan taşlattı. Uygur'da kırkar kırkar timler kurulmuş. Cephe cephe mevzi mevzi cenge durulmuş. Uygur'un isyanları yama vurulmuş.
Sen de iyice fişledin
Biri çıksa ardı sıra binler gelirmiş. Yaylar ile kuşatmalar yarıp geçenler. Ay kurbanım uçmalara varıp gidenler.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan. Tek maksadımız bu.
Basılmış yaraları gülşen eyledik.
Çek hocam, katil Çin'i, terörist Çin'i çek.
Baki renkli yelekleri cevşen eyledik.
Adi aşağılık terörist katil Çin'i çek.
Gerilla adım adım sınırlar boyu.
Müslüman Türk kardeşlerimize empoze etmeye çalıştıklarına bakın, bir de bunlara gerçek yüzüne bakın.
Görsün dünya neylermiş Oğuzlar soyu. Sonsuza dek sönmeyecek ateşlerimiz. Tanrı dağda savaştıkça kardeşlerimiz. Kimimiz var hücrelerde emir beklerler, kimimiz var baskınlara.
Baskın eklerler.
Erciyes Üniversitesi öğrencileri ve Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesine gelen hasta kardeşlerimize ilk önce geçmiş olsun diyoruz. Bizim maksadımız hiç kimseyi ortalığı karıştırmak değil, hiç kimseyi kırıp incitmek değil. Bugün Çin Dili ve Edebiyatı'nın düzenlemiş olduğu Çin Kültür Günü vardı. Çinlilerin kültürlerini öyle güzel, allı, şallı, yaldızlı takdim ettiler ki bize. Biz dayanamadık ve gök bayraklarımızı aldık geldik. Şimdi gök bayrak nedir? Bu gök bayrak altmış dördüncü senesine girdi. altmış dört senedir Çin'in zulmü altında inim inim inleyen bir ata yurdumuzdur. Osman Baturlar, İsa Yusuf Alptekinler onların en büyük kahramanlarıdır. altmış dört senedir Çin zulmü altında inim inim inleyen Müslüman Türk kardeşlerimize bizim de sahip çıkmamız lazım. Kayseri gibi bir yerde hem de Çin Kültür Günü yapılması bize ve Türkistanlı kardeşlerimize en büyük hakarettir. Bu hakareti kaldırma, kaldıramadık ve dediğimiz gibi gök bayraklarımızı aldık geldik. Tekrar ediyoruz, hiç kimseyi kırıp incitmek gibi bir niyetimiz yok. Sadece gök bayrağı bilmeyen, tanımayan kişilere tanıtmak istiyoruz. Gök bayrak budur ve altmış dört senedir Çin zulmü altında inliyor.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Arkadaşlar,
Allah razı olsun. Allah razı olsun teyze.
Arkadaşlar, kıymetli Erciyes Üniversitesi misafirleri, gök bayrağı herkese tanıtalım ve tanıyalım. Gök bayrak bize bizden daha yakındır. Ve nasıl ay yıldız, ay yıldızla ayrı al bayrak bizim bayrağımızsa, gök bayrak da bizim bayrağımızdır. Bunu bilelim ve ona göre hareket edelim. Çin deyince, Çin malları alırken veya Çin deyince, Çin kültürü deyince iki defa düşünün. altmış dört senedir Çin komünist kızıl Allahsız Çin zulmü altında inleyen Müslüman Türk kardeşini unutma. Çin malları alırken de başka şeyler yaparken de. Hepinize teşekkür ediyorum.